Evet, bugün yine bir aptal su aygırı kanalıma salça oldu. Normalde videonu yapmayacaktım ama bu aptal illa rezil olacağım diyor ve bir 3. sınıf veledininin kanalına baktığım videonun altına embesil deyip rezil olacağım diyor, ben de bu aptalı kırmayayım. Ve bu piç bir Ronaldo editimin altına seni Ronaldo bilmiyor diyor, yani buradan ne kadar küçük olduğunu tahmin edin ve bebe diyerek kendini büyük sanıyor. Övmediğim ya da en iyi ben resim yapıyorum demememe rağmen sanki övmüşüm diyor ve arkaya akım diyor koyduğum müzik editinden bil yargılamaya çalışan bir oç. Yani artık anlayın. Birini aşağılamaya çalışınca havalı olunmuyor be. Şimdi bu piç benim sadece bir videomdan kötü video yaptığımı söylüyor. Kanalına bakalım, madem ben kötü video yapıyorum o nasıl yapıyor? Videosu yokmuş ha. İsminden anlaşılıyor ki sanırım Arap, yani bom. Ve profiline kendini koymuş. Umarım bunlar gibi beyinsiz piçler kanalıma gelmez ve ayrıca daha tonlarca üstün olduğum yanım var, umarım her kişiye bir daha küfür etmezsin, hadi bay bay.